Ben gelebilirim ama kızlar için söz veremem diye konuştuğu kişiye kimlik numarasını ve HES kodunu gönderiyor. Misafirlerim var, seninle beraber 3 kız olacak yazan kişiye kişi başı okeyse ayarlıyorum diyerek cevap veriyor.
Siz Türk toplumu olarak gerçekten inanılmaz derecede insanların mutluluklarını kıskanan ve şerefsiz bir milletsiniz, tamam mı? Nefret ediyorum sizden. Tamam mı? Vatandaşlığımı da mümkün olduğu en kısa süre zarfında iptal ediyorum. Tamam. Allah hepinizin belasını ver. Yeri geldiği zaman yok kadına şiddetten söz ederler. Yok ondan bundan haklardan, insan haklarından söz ederler. Ya ne iyi oynuyorsunuz ya. Beni şizofren çıkarmaya çalıştınız, olmadı. Varoş ilan etmek istediniz, olmadı. Şimdi orospu ilan etmek istiyorsunuz, tamam mı? Ya ben yıldım. Vallahi yıldım. Ne